Ve karşınızda bağırsak Mehmet Ali Erbil.
Bu duruma üzülen bünyeler kederlerinden içmeye verdiler kendilerini. Bir türlü kızlarla karşı karşıya gelip bağışlamadık. Derbeder olan bedenler hastalıktan kırıldı gitti anacığım. Bağışlamadık, bağışlamadık.
Beyin Okan Bayülgen.
Bir milletin evlatları saçını düzgünce yana tarayıp bir de buna ek olarak kazancının belli bir kısmını fakire fukaraya bağışlarsa o milletten daha şık, o milletten daha bağışık başka bir millet yeryüzüne de gelemediği gibi ya onlara hastalık mikrop da hiçbir şey yapamaz. Gül gibi geçinir gider o milletin çocukları diye düşünüyorum ben yani.
Murun Özkan Uğur.
Bağışık. Tamam. Bence bakımdan mı gireyim, benceden mi gireyim? Bakın, bence o amcanın arzusu ne çekiyorsa onu içmelidir. Çünkü kimseye danışıp akıl almadan kendi bildiği gibi tıpkı bir çılgın gibi hareket eden bir insan kendiyle bağışık insandır. Evet, ben de kendimle bağışık bir insanım ama hastalıktan, virüsten de yakamı kurtaramıyorum diyen insan da yalan konuşuyordur kardeşim.
Kemik Engin Günaydın.
Bence hiçbir şey bilmiyorsunuz. Hiç açıklamalarınız da bana inandırıcı gelmedi. Siz kendinizi ne zannediyorsunuz? Bence şu an benimle şu anda dalga mı geçiliyor? Eğer benimle dalga geçiliyorsa reklam olmasa küfürü yerdim.
Bağışıklık sistemini güçlendirmek için ne içmek lazım? Bağışıklık sistemi bizi hastalıklardan koruyan temel savunma mekanizmasıdır. Çevremiz bağışıklık sistemimizin zayıf anını bekleyen mikroplarla doludur.
Ne? Ah, yahu sen ne biçim yöneticisin be? Her yer mikrop, pislik kaynıyor diyor. Sen hala umursamıyorsun ya.
Ne yapayım kardeşim? Elime terlik alıp girenin kafasına mı atayım o terliği? Mikrop işte giriyor ya.
Ben dedim her yer delik dolu, burayı çimentoyla kapatalım demiştim ama sen dinlemedin.